Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün Yunus ile tek atıyoruz CS:GO'da. Mega Weapon Case'deyiz. Ne haber Yunus, nasılsın kanka? Ha, bu arada arkadaşlar iki saniye like vermeyi unutmayın. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like esirgemeyin like'larınızı. Bakın bu tür videoların gelmesini istiyorsanız tek tek vesaire filan.
Oğlum ben bunu hiç sevmiyorum ya. Bu map'i hiç sevmiyorum ya.
Biz çok seviyoruz ya.
Evet sen çok seviyorum dedim. Bütün arkadaşlarımla attım dedin.
Of güzeldi.
Al. Görüyorsun. Ben en sevmediğim map.
Ah. Ha bir AP ver, bir AK ver, bir şey ver ya. Baş verme ya.
Hadi bakalım.
Baş. O güzel güzel güzel. Abi güzel değil. Güzel güzel. M4 tamam güzel. En sevdiğim map, çok severim. <laughs> Aynen kanka ya.
Hiç sevmediğim map.
Kasıyor mu sen de?
Yo şimdi kasmıyorum.
Güzel.
Bu ne biçim labirent lan? Kutu başı ayrı oyun.
<laughs> Arkadaşlar bu arada başka öneriniz varsa onları yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Aa burada balina var.
Orada balina var.
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ha sende bir şey mi var?
Derken?
Boş ver. Sende bir şey var gibi gözüküyor ama.
Anlamadım. Nasıl bir şey kanka? Videoda izlersin güzelim.
Ha. Adam para çekiyor. Bak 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 para çekiyor. Para çekiyor.
<laughs> Adam zengin.
Bakalım. Aha sıçtık. Ben hiç sevmedim map ya.
Allah Allah.
Yani olsun Texas'ları hiç sevmiyorum.
Neredesin lan? Anan anan o sen misin?
Gittikçe karanlaşıyor lan.
Aa, kör oldum.
Kanka bak sana yumruk atarım ha. Şekil şukul yapma.
Tamam reis, sen sakin ol ya. <laughs>
Hadi hadi gelsene. Hadi hadi. Ha, ha.
O P250. Arkadaşlar P250 skinli, en kötü skinli galiba. <laughs> 1 lira lan. Skin 1 lira. Skin 1 lira dağıtıyoruz.
Harbi mi lan?
1 liram var mı fakir?
Var.
Oğlum yine pustum bak. <laughs> Surprise motherfucker.
What the fuck?
Oh my god.
Okay.
Oh my god, saçım mavi oldu. <laughs> Of ya. Severim bu silahı, severim.
Bok çıktı.
Oo, bir de yine bok çıktı, cidden bok çıktı bu sefer. Şu an arkadaşlar AP'nin yan modeliyle oynuyoruz.
İki eldir aynı map çıkıyor bak, uyuz oldum. Oğlum 27 canım kaldı. Ama ben sana vurdum.
Ananı vurdun harbiden. Of.
Abi bak şunu karıştırıyorum ya. Onu vuruyorum, sana vuruyorum ya.
<laughs>
Şu silah çok değişik be.
Aynen aynen.
Normalde ben seni vuruyordum, tamam mı?
Aha.
Vallahi bak vuruyordum.
Tabii canım, sen hep vuruyorsun. <laughs>
3 moda alalım.
Dur şimdi şuna fıçık.
Oo.
Yunus oradan kafamıza vuracak, hadi Yunus sinirlendi. <laughs>
Oo. Şu an ne oluyor? Nerede? Oha! Sen nasıl oraya çıktın?
Portal var orada. Apiç ya.
<laughs>
Yunus öl artık. <laughs> Adam böyle arkadaşlar, Yunus tehdit ettim. Aşağı atlaması için tehdit ettim.
Bilmiyordum ama.
<laughs> Yunus'a sürpriz yaptım arkadan. Abi Glock ne ya? Götüne girsin şu Glock.
Tamam.
<laughs> Aha bu ne oğlum?
<laughs> Girelim hep.
Hileli map beyler.
Lanet olsun. Lanet olsun, duvardan vurabiliyor musun?
Gaza geldim. <laughs> Geliyorum bebeğim.
Lanet olsun.
Yunus kaçma bebeğim. Hey sen bebeğim. Hey sen.
Emir bak, makroya basılı tutma.
Yok oğlum, ne makrosu, manyak mısın? Lan mouse sesi gelmiyor mu?
Hayır.
O zaman kanka mouse sesi belli olmuyor. Pezevenk niye kaçıyor?
<laughs> <laughs>
<laughs> Arkadaşlar efsane.
Ama abi ben sana vurdum.
85 15 vurdum. <laughs>
Burada lanet olsun silahlar var.
Arkadaşlar cidden bu tür videoların, eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like ve yorum atmayın. Kanka kaç like'a bir tane daha gelsin böyle tek tek.
15.
Tamam 15 like gelirse arkadaşlar tek tek atacağız ve Yunus'un eline vereceğim, değil mi Yunus?
Hayır.
Oo abi yapma be, bu silah verme ya, bu silah.
Videodan önce beni ikna etti. Bana yenilirsen sana 10 dolar vereceğim dedi.
<laughs> Yoksa arkadaşlar Yunus beni yeniyor. Çaktırmayın. Sen milyar milyon. <laughs> O kadar parayı ne yaptın? Sen bana sürpriz yapacağını zannediyorsun.
Hayır.
Yunus boşuna taklit yapma, oradasın biliyorum. Bebeğim çık öyle. Abi nasıl ya? 71 vurmuşum ya. Neyse arkadaşlar bunlar avantaj.
Lanet olsun.
Bana bu silah verince ben yenilirim her türlü. O silahı kullanamıyorum arkadaşlar o yüzden.
Yalancı.
Oğlum o silah kullanamıyorum, al işte. Ha bu silah kullanırım dur. CZ severiz.
Ucundaydın ya.
Aa bu atı en sevdiğim maplerden birisi değil tabii ki de. <laughs> Abi şunun 12 mermisi olması çok kötü bir şey ya.
Yalancı.
Ya onu...
Benden bekliyor.
Abi bıçak vardı elimde. Balını sikeyim Yunus. Bıçak vardı elimde, sürpriz yaptı. <laughs>
Lanet olsun. Ben oradan bir çıktım. Karşıma çıktı. Taradım.
Abi yapma. Ha o map'e güzel. O map'e severim. Tamam o map'e.
Lanet olsun. Ben hiçbir map'i sevmiyorum. Adamlar karşıma çıkıp duruyor. Lanet olsun.
Canı cehenneme Yunus. <laughs>
Canın cehenneme. Canınız cehenneme adamım.
Tamam.
Şimdi gelirsen seni vururum. Birden surprise yapar bana. Lanet olsun.
Yaptım bile. <laughs>
Lanet olsun. Beni kandırdın. Bak burada ağlıyorum. O kedi ağlıyordu ya. Ben de onun gibi.
Şu iğrenç sesini videoda yansıtma bebeğim.
Lanet olası pislik.
Saatler 9.30'muş lan, çok iyi. O P2000 çok güzel. Abi kedi sıçayım kedine ya.
Yarın yine okul var ya. Of.
Yarından sonra coşuyoruz kanka. Bugün ya tatil.
Niye?
Arkadaşlar bu arada perşembe şu an. Bugün. Yarın. Bugün her gün.
Surprise.
Sen milyar milyar. <laughs>
Oha lan.
Bir tane vursaydın bari Yunus. Bir tane de vursaydın.
Kaç tane vurdum ben sana?
<laughs> Kanki oyun saymış seni 38 saniyede öldürmüşüm. <laughs> Kaç vurdum ben ona? Sana 168 vurmuşum 3 vuruşta. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Abi yapma. Bokunu yiyeyim yapma. <laughs> Yapma.
Abi bu çıkması <laughs> bana.
<laughs> Aa güzel güzel.
Abi bu hep yine.
Taşak map'i arkadaşlar. <laughs> Gel baba.
Gel lan buraya. Bu sefer.
Gel babanın kucağına. Gel babanın kucağına. Gel ondan ben geliyorum hadi.
Bu.
<laughs>
Abi nasıl lan?
Kanka çıkıp vurdum ya sana, surprise oldu.
Abi nasıl lan? Emir ben sana vurdum iki kere.
Vurmadı kanka bir tane. <laughs>
Lanet olası.
Abi 5-7 güzel güzel. Yalarım 5-7'ı. Map de kötü, map kötü ama. Ama 5-7 iyi kullanırım arkadaşlar. CT'de 5-7 kullanırım ben. Şaka şaka. <laughs> AP aldığım zaman 5-7 kullanırım.
Lanet olası.
Dur bir dakika, sana vurdum mu şimdi ben? Vurmadım.
Hayır.
Surprise.
Hiç surprise olmadı bu.
Bana ne? <laughs> Bunun mermisi niye bitmiyor? Dalga geçiyor lan Yunus'a bak. <laughs> Bir oraya bir buraya. Oğlum sana hayırdır?
Oğlum vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun ya.
Ölümsüz mü? <laughs>
Emir God yazıyor.
Aynen aynen.
Çaktırmayın beyler, God yazıyor, ben biliyorum.
<laughs>
Canı iniyor ama tam birde, can birde kalıyor böyle.
Tabii canım, kesinlikle böyle aradı.
Bak can birde kalıyor.
Daha God'un ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Aa o güzel güzel güzel.
Görürsünüz lanet olası.
Abi kedi olmaz ama, kedi olmaz ya. Bıktım şu kediden ya.
Abi kedi olmaz ki. Lanet olası kedi.
Aşağı en hızlı kim inerse o kazanır bebeğim.
Yo aslında öyle değil.
Anın hayvan oğlu hayvan. 18 canım bıraktı. <laughs> Şerefsiz. Fake yedim ya. 18 canım bıraktı.
Gitmeyecektin lanet olası.
Hayvan oğlu hayvan.
Sana tek vuruşumda gidersin. Kanka ya burada kedinin üstüne bok var. Emir ya oradan çık, saklanmayı bırak. Ya Emir.
Sana ne oğlum? Oyun mu?
Ölsen artık.
Bana ne oğlum, ben de çıkmam buradan, saklanırım Allah Allah.
Çok güzel saklanıyor. Portaldan sürpriz yapayım mı sana?
Hayır.
Yapmayacağım ki.
Aha, yapmayacaksın, çok belli kanka. Çok güzel yapmıyorsun.
Ay! 81 vurmuşum ballı pezevenk. <laughs>
19 can.
Orada eğer saklanıp ibnelik yapmasaydım, basmasaydım alırdım bunu. Her türlü de avantaj işte bunların hepsi. Yoksa ağlıyor. <laughs>
Yalancıya bak.
Of, güzel.
Videodasın diye sana yeniliyorum, çaktırma.
Ha, hep öyle oluyor kanka. Oğlum bu map'te çok güzel sürpriz yaptım daha demin.
Evet.
Bir daha yapabilecek miyim aynısını?
Acaba yapar mısın?
Surprise motherfucker king.
Ne oluyor?
Oyun yıkılıyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar rekabetçi açtım bilerek. Biraz uzun sürsün. Kısa videoları sevmiyorum ya.
Ha, kısa videoları sevmiyorsun. Bak kısa videoları sevmiyorsun.
<laughs>
Uzun olunca diyor ki abi çok uzun yükleniyor.
Yunus. Ben atlayabilir miyim?
Sapık. Görüyorsunuz, ondan sonra niye Yunus sapık diyor.
<laughs> Yunus vur bana, şaplakla beni park. Abi yapma. Bu silahı verme bana. Bir de bu map'i hiç verme. Arkadaşlar biraz imlelik yapacağım, dur.
Kod yazarsan seni döverim.
Yok o kanka öyle bir şey değil. Pusmayla ilgili. Yunus beni görmüyor. <laughs>
Lanet olsun.
Dur bıçak atacağım arkadaşlar. Yunus bebeğim. Aşkım. Yunus yok arkadaşlar, Yunus. Görünmezlik mi yazdın oğlum? Yunus? Yunus'tan haber anlamıyor. <laughs> Yunus şaka maka bir yana neredesin? Map'i şu an 3 kere dolandım. <laughs>
Emir zıplasana.
Hayır.
Bak ben de zıplıyorum.
Zıpla. Ben mi göremiyorum? Sen mi yoksun map'te? <laughs> Yunus 25 saniye kaldı, neredesin?
Yunus.
Ne?
Yoksun bebeğim.
Sen de yoksun.
<laughs> Oğlum neredesin lan? Ananı ananı. Arkamda gördüm. Hayvan hayvan hayvana bak hayvan amına. Abi hiç vuramamışım.
Evet.
Çünkü mal gibi seken bir silah, en sevdiğim silah. Arkadaşlar bu silah hiç kimseye tam.
Benim de en sevdiğim silah. Yalan yok. En sevdiğim silah.
Kanka o silahla tek tek atalım mı?
Ha?
O silahla tek tek atalım mı?
Atarız belki bir ara.
Aa 5 tamam abi tamam.
Aa, sıçtık.
<laughs> O kedi verdi bir de.
Abi ya.
Belki yenilirim ha.
Aha, bok yeniliriz.
<laughs>
Ya oğlum ya, niye abi bu map'te vermeyecek ya. Bu map'te vermese var ya çok iyi olur ya.
Arkadaşlar isterseniz bir şey yapabiliriz. Dust 2'de rekabetçi teke tek atabiliriz.
Belki ben onu kabul etmeyebilirim.
<laughs>
Bu silahla sana surprise yapmıştım, hatırlıyor musun?
Aynen bıçak var elinde var ya. Bıçağı da et. <laughs> Ananı saçını.
Ya oğlum sen bir yerden görüyorsun var ya. Abi vallahi görüyorsun ya.
Ses verin.
Ben oğlum ne zaman çıksam sen çıkıyorsun ya.
Arkadaşlar ses vermiyorum. Videoda yorumlara yazarsınız.
Ya yalan yok ya. Videodan önce diyordun bu oyun ses vermiyor falan diyordun, yalancı.
Kanka yaptım. O ayarlar var ya, hızlı tek ayarlar, onu kulaklık yapacakmışız. O P90 en sevdiğim. Hem de en sevdiğim maplerden değil tabii ki de. <laughs> Ama ben bu silahla senin evini veririm. Hangi map olursa olsun. Surprise angle. Korkuyorum biliyor musun? Şu an Hacivat mı o?
Ben de.
Bu Hacivat mı? Ha değilmiş. Abi abi. Ananı 10 canım kaldı. Oğlum nerede?
Oo! Oğlum hani on canı kalmıştı lan?
<laughs> Kandırmak adettir. <laughs>
Yok oğlum ama gerçekten de birden <laughs> öyle bir çıktın ki. Ben de tam oraya doğru geliyordum.
Biliyorum. Ben de arkalayacaktım kanka, bir baktım. Gelmiyorsun sen, dedim ben döneyim bence. Abi Glock verme ya abi ya. Lan.
Hangi map? Kediyse söverim.
Yunus'un en sevdiğim hep.
Ananı. Yunus kaç canın var?
Lanet olsun 90. Ben seni görmüyorum ki.
<laughs> Kaç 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 kaç. 10 canım var, kaç. Arkadaşlar bunu yapmazsam ölürüm. <laughs>
66 canım var.
Oğlum var ya. Sen dalga geçiyorsun var ya. <laughs> Bıçak atacaktım da vazgeçtim.
Ne bıçak atacaktın ha.
Mal arkana bakmadı sazay. Oo baba Nova en sevdiğim bak Nova. Nova var ya, Nova candır arkadaşlar.
Hangi map?
<laughs> Görürsün. <laughs>
Yine mi abi?
İyi mi? Evet, yine bu evet.
Lanet olsun, burada Harry Potter'ın kardeşi var.
<laughs>
Vallahi bu gel, vallahi öldürmeyeceğim bak. Neredesin?
Olmaz, gelemem.
Yemin ederim ki öldürmeyeceğim.
Gelmeyeceğim ki. Seni öldürmüyoruz bak ona göre.
Tamam. Lanet olsun.
Bence de lanet olsun bebeğim.
Korkmuyorum bebeğim dediğim anda bana.
<laughs> Oğlum çok çok eğlenceli geçiyor lan.
<laughs>
Taşak geçmek çok eğlenceli. Sabahtan beri arkandan kovalıyor. <laughs> Kanka taşak geçmek çok eğlenceli ya. Sen de. <laughs>
Harry Potter'ın kardeşi çıkıyor. Bak bak bak, izle burayı, burayı izle bak. Harry Potter'ın kardeşi çıkıyor yakında. 1 2 3 1 2 3.
Ve surprise. Aha en sevdiğim hep. Oo, USB verdi bana. Çok güzel. Eline verdin demek bu senin. Of.
Ya oğlum sana niye onu veriyor?
<laughs> Ya bilmiyorum.
Ya bana ne oğlum ya, ben oyundan çıkıyorum, bana ne ya?
<laughs> Arkadaşlar o çok iyiydi be. Mermime kafa attı. Arkadaşlar bu arada en iyi kullandığım taktiklerden birisi USPS. USPS ne? Aha Galil. Teklan versene ya. Teklan daha güzeldi. Neyse. Vak verdi. Ha, hile map'i.
Ya. Şurada bir şey düşüyor bak.
Geliyorum bebeğim.
Oğlum burada bir şey düşüyor, bıçak düşüyor falan. Bana mermi değiştiriyor.
Ananı ananı ananı. Ananı hayvan orospu. Kaç kaç. Altı canım var, kaç. Kaç gelme gevur gelme. <laughs> Kaç kaç kaç. Aha.
Vuracağım, buraya gibi vuracağım.
<laughs> Surprise.
Of ya. Adam var ya, orada mermi bitti benim, yoksa öldürdü. <laughs> Gülmekten oynayamıyorum vallahi. <laughs> Kanka bir elde atak mı? Senin kanalda.
Yok kanka ya, çok geç.
Bir de bunun kanalında atacağız arkadaşlar. Bundan sonra atarız ya.
Kesin yenildik.
Şu lanet olası map'i niye verir ki ya?
Yani kesin yenildim.
Yok oğlum, niye yenilmez? Avans veriyoruz.
Lanet olsun.
Ananı bacını.
Kaç vurdum?
Hiç. Ananı ananı. Ananı ananı. <laughs>
Tam yere düşüyordu, bir tane vurdum böyle öldü. <laughs> Lanet olsun, orada Harry Potter'ın kardeşini gördüm. Niye hep oraya Harry Potter'ın kardeşini koyuyorlar?
Arkadaşlar. El veriyoruz arkadaşlar. Acıyoruz. Abi USPS be, hadi USPS, hadi USPS, USPS, USPS hadi.
Abi ne olur ya.
Oley USPS.
Ya oğlum ya.
<laughs>
Niye sana öyle veriyor?
Ne bileyim. <laughs> Orospu hayvan orospu. <laughs>
<laughs> Nasıl ya? Ya oğlum sana niye USB veriyor ya?
Canı felçini senin.
USB veriyor sana.
Oo. Abi nasıl 32 vururum ben sana ya?
<laughs> Ne koydum be? Lanet olsun, sana yaklaştım. Lanet olsun, pompalı verdi, tek atıyor. Yine hileli hepsi.
<laughs> Olamaz, olamaz.
Ya oğlum sen beni bir yerden görüyorsun ya.
Ananı. Ananı, oh yeah man.
Beni oğlum ya. Ben oraya saklanıyorum, direkt çıkıyorum vuruyor. Videoda izleyeceğim oğlum ben.
Kanka <laughs> devam ediyoruz mu?
Kanka yok kanka ya.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanka.
Biraz daha oynarsak Yunus ağlayacak.
Lan yalan söyleme köpek.
Şuradan ana menü deneyeyim. Neyse arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız onun kanalına abone olmayı unutmayın. Takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum.